Olarak dinlemesi son derece önemli. O yüzden bu toplantılarımız Bodrum'un diğer mahallelerinde değişik saatlere, değişik periyotlarda devam edecek.
Bodrum Belediyesi'nin 2025 yılı Temmuz ayı olağan meclis toplantısı yapıldı. Konacık Mahallesi'nde bulunan Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantının başında Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, belediyenin Haziran ayındaki faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Toplantıya DMD kas hastası Eymen'in de katıldığını hatırlatan Başkan Mandalinci, imkanı olanları Eymen'in henüz %8 civarında bulunan yardım kampanyasına destek vermeye davet etti. CHP'li Meclis Üyesi Hüseyin Sağkal da "Sivas İnsanlık Suçudur" yazılı pankartla kürsüye çıkarak Madımak katliamında yaşamını yitirenleri andı, Alevilerin taleplerini dile getirdi. CHP'li Cumhur Güven Taşbaşı da söz alarak turizm konusunda değerlendirmelerde bulundu. Daha sonra söz alan AK Partili Meclis Üyesi Halime Kaya Öztok, ilçedeki su ve kanalizasyon sorunları ile ilgili eleştirilerini dile getirdi. CHP Bodrum Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Abdullah Engin Başol da vektörle mücadele hakkında bilgi verdi. Başol, Bodrum'un Ortakent ve Yaka bölgelerinin kanalizasyon sorununu çözecek yatırımın da yakın zamanda başlayacağını aktardı. Toplantının ilk gündem maddesinde belediyeden ruhsat almak için başvuruda bulunan bina ve iş yerlerinde ruhsat alma aşamasında yeterli atık biriktirme alanı ayrılması, atıkların ayrı biriktirilebileceği geri dönüşüm ekipmanlarının temin edilmesi, ruhsat verilmeden önce ise kontrolün sağlanarak İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından uygunluk raporu verilmesinin zorunlu hale getirilmesi, ayrıca atıkların belediye toplama sistemine verilip verilmediğinin Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından takibinin sağlanması konusuna ilişkin alınan Çevre, Yenilenebilir Enerji ve İklim Değişikliği Komisyonu raporu oy birliğiyle kabul edildi. İkinci maddede Belediye Meclisi'nce Bodrum Belediyesi 2025 mali yılı vergi ve harçlarla ücret tarifesine, İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'ne ait spor, sosyal ve kültürel amaçlı tesis, araç ve gereçlerin kullanım ücretlerinin belirlenerek eklenmesi konusuna ilişkin alınan Plan ve Bütçe Komisyonu ve Gençlik ve Spor Komisyonu raporları oy çokluğuyla kabul edildi. Üçüncü maddede Eskiçeşme Mahallesi Gümbet Mevki 879 ada ve muhtelif parsellere ilişkin taşıt yolu, yaya yolu, otopark ve park alanı amaçlı, birebir ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği teklifine ilişkin alınan İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu görüşüldü. Komisyonun ek süre talebi oy birliğiyle kabul edildi.
Dördüncü maddede Kumbahçe Mahallesi 753 ada 3 parsele ilişkin özel kültürel tesis alanı amaçlı, koruma amaçlı 1'e 5000 ölçekli nazım ve 1'e 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifine ilişkin alınan İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu görüşüldü. Komisyonun incelemek üzere ek süre talebi oy birliğiyle kabul edildi. 5. maddede 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesi gereğince bir yıl süreyle görev yapacak Şeffaflık Komisyonu üyeleri belirlendi. Komisyona CHP'den Tayyar Gündoğan, İdil Ekmekçi, Emel Çakaloğlu, AK Parti'den Nevzat Kamber ve Cahit Eles seçildi. 6. maddede İmar ve Şehircilik Müdürlüğü Ücret Tarifesi B maddesinde yer alan zemin etüt raporlarının İmar Müdürlüğü tarafından kontrolü ve onaylanmasında alınacak ücretler başlığının akustik rapor ve zemin etüt raporlarının İmar ve Şehircilik Müdürlüğü tarafından kontrolü ve onaylanmasında alınacak ücretler başlığıyla değiştirilmesi konusu oy birliğiyle kabul edildi. 5. maddede İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nün yeniden revize edilen çalışma yönetmeliği ve organizasyon şeması görüşüldü. Toplantıda önerge olarak verilen Gökpınar ve Kumköy mahallelerinde yapılacak kadastro çalışmalarında kadastro görevlileriyle birlikte bilirkişi olarak çalışacak Kumköy mahallesinden 5 kişi, Gökpınar mahallesinden 4 kişinin seçilmesi teklifi de oy birliğiyle kabul edildi.